Selam arkadaşlar. Ben bugün terriorital io oynayacağız.
Ben yokum.
Evet, kardeşim oynamayacak. Evet arkadaşlar. Ee, evet ülkenin adı. Evet arkadaşlar, yaratacağımız ülkenin adını buraya koyuyoruz. Ben Ketuk koyuyorum. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar galiba bu oyunda şey varmış. Ee, heh. Şey neydi adı? Evet arkadaşlar, takım oluşturma varmış. Ama nasıl olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oynayacağız. Bu arada arkadaşlar bu bir strateji oyunudur. İşte o yüzden dikkatli oynamanız lazım. Evet arkadaşlar, oyuna girmek için bir basıyorsunuz. Orada oynayan otuz dört, otuz üç falan var ya. İşte o sıfıra gelene kadar e, hiçbir şeye bak. İşte o bir haritaların hiçbirisine basmıyorsunuz. Böylece giriyorsunuz. Yani ilk başta anlayamamıştım. Evet arkadaşlar, ben bu oyunu oynadım. Birkaç kere kazandım. Sanki bir birkaç kere, üç veya dört kere kazanmışlığım var. Birisi dünya haritasında, üçü de Avrupa'da. Evet arkadaşlar. Şimdi oyuna giriyoruz. Evet arkadaşlar, ben yayım yayım atarak dışarıya e, ülkemi büyüteceğim. Evet arkadaşlar, böyle bir e, ne deniyordu buna ya? Ha, böyle bir kaya olarak başlıyorsunuz. Sonra kendinizi büyütüyorsunuz. O ben orada yarısı kullana kullana büyütüyorum. Ama birisiyle sınırınız olduğunda daha dikkatli olmalısınız. O sizi isterse öldürebilir. O, ondan daha az askeriniz varsa.
Sadece ölüm saldırısı yapmadan.
Evet, bazı ölüm saldırısıyla da kurtulabiliyorsunuz. Ama ölüm saldırısı daha çok tehlikeli bir şey. Ölüm saldırısı kullanırsanız tüm askerleriniz gider. Ve anında size bir saldırırsa büyük ihtimalle ölürsünüz.
Yanınızda bir kişi yap varken onu yapacaksınız. Birden fazla Varsa yapmayın.
Evet arkadaşlar, bu arada üstünde öncelikle bot yazanlar bir işte botlar. Oyunda mesela şu an oyunda mesela şu an online oynayan doksan altı kişi var.
Herkese ölüm saldırısı yapın.
Botla, evet arkadaşlar, botsa beş kişi. dört. Evet arkadaşlar, botlar bu oyunda yem olarak gözüküyor yani. Yem gibi bir şeyler. Adamlar direkt botlara saldırıyor öncelikle. Yani. Daha çok toprak kapmak için.
Arkadaşlar Kerem bu içeriği
Evet arkadaşlar. Rusya adlı bir şey var. Bazen bu adı koyuyorlar. Rusya olduğu biliyorum da. Ama P'si nasıl bir şey? P ne anlama geliyor o yazıdaki? Onu bilmiyorum.
farklı kanaldan buldu.
Evet arkadaşlar. Üstteki
Arkadaşlar kesinlikle yalan söylüyor.
ne? Evet arkadaşlar, şu an aa, adam bana saldırıyor. Ama çok pis sallıyor. Ön saldırısı. Yapma. Evet arkadaşlar, ön saldırısı. Evet arkadaşlar, bir kere daha oynayacağım.
Adlı
Avrupa haritasında.
İ İ
Evet arkadaşlar, reklam çıktı.
İ
Aha, aha. Evet arkadaşlar. Şimdi multiplayer oynayacağız. Arkadaşlar ben yeni isim koyacağım.
Ay. Değil.
Nasıl yazılıyordu? Ha. Hadi. Evet multiplayer. Ya olmuyor ya. Evet arkadaşlar.
Ejder Kulesi satın alacağım Kerem.
Ben de kıyalli. Evet. Bu daha iyi.
Evet arkadaşlar, şu Avrupa haritası. Arkadaşlar bazen sizi rastgele başlatıyor. Bazen ise doğacağınız yeri kendiniz seçebiliyorsunuz. Ama şimdi beni rastgele başlattı. Rastgele bir yerde. Şimdi gördüğüme göre şu an Almanya'dayız. Hesaplamalarıma göre. Almanya'da gibiyiz yani. Polonya'da olabilir burası, emin değilim.
Baba.
Evet arkadaşlar, şuradan şuraya hadi hadi. Hadi olmadı be. Evet arkadaşlar, şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Türkiye adlı birisi bana sallıyormuş. Onunla bir arkadaş olalım ya. Müttefik olalım. Yavaş ya. Ne saldıysa daha yeni şey yapmışız. Şu an evet arkadaşlar böyle. Ay işte bu böyle savaş önerisi yapabiliyorsunuz. En üstteki şey. En üstteki işaret. Böyle adamın üstüne böyle tıklarsanız savaş önerisi yapmış oluyorsunuz. Adamı tabii o nasıl alayım? Evet arkadaşlar, bu oyunda ben eskiden acıyordum insanlara. Genellikle Türklere, Azerbaycanlılara. Ama çok az, az asker olunca yani onlara acımam. Artık acımıyorum. Yani o kadar çok acımıyorum. Az asker olunca onları yemeniz lazım.
Arkadaşlar. Kerem lahmacuna benziyor.
Evet arkadaşlar, Emirhan yalan söylüyor. Ve Emirhan'ın düşüncesi.
Arkadaşlar Kerem bunu lahmacun kafadan buldu bu içeriği.
Ee, lahmacun kafa kim bir de.
O zaman şeyden buldu.
Neden?
Hatırlamadım birisinden.
Evet arkadaşlar, Ukrayna'ya şu an savaşıyoruz. Neyse. Hadi şimdi de kabul ettim. Anla güçlü kişiler var. O Serbia çok azalmış. Ay. Evet, Ukrayna ile ona sallıyoruz.
Sayın senin işin bitti. Hmm. Anam bana halt yapıyor. Hı? Masa üç sağlanırsa yani. Neyse şu süper portayla bir. Oo çok iyi çok iyi çok iyi. Efsane efsane efsane. Şöyle bir şu kadar kişilik böyle göndersek. İşte. Evet arkadaşlar, hayattaki şeyde ordunuzun ne kadar göndereceğinizi ölçüyor. Ordumun çok azını gönderiyorum şimdi. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, videoyu do donduruyorum. Donduruyorum. Evet arkadaşlar. Videoya devam ediyoruz. Yanımızdaki bir kişi yedik. Evet arkadaşlar, bir spa saldırıyormuş. Eyvah. Ölüm saldırısı yaptım da ona toprak kaybettiydim. Hem de bayağı bir toprak kaybettiydim de çok bir etkisi olmadı galiba. Evet. Evet arkadaşlar. Bir kere de dünya haritasına mı girsek? Evet arkadaşlar, daha dünya haritası gelmedi. Evet arkadaşlar, bir de şurada renkli top gibi olanlar var ya, işte üst köşesinde. Bekleyin. Evet arkadaşlar. Şimdi e, takımlıya maça girdim. Maç. Yani takımlar var. Şu an beş takımlı bir maça girmişim. Evet arkadaşlar, şu an e, nerede doğacağımı seçebiliyorum. Ve ben en kaya takımdayım. Kaya olan. Düşmanlarımı tam doğacağım ya. Ben burada doğacağım. Ama öncelikle İstanbul'da doğ... Ha. Evet arkadaşlar, bu arada İstanbul'da doğmak. İnşallah. İşte diğer karşı yanınızda İstanbul'un bir köşesi olduğu için hemen oradan da toprak alabiliyorsunuz. Yani orada doğmak iyi de başka doğ doğunca iyi olan yerler de var. Evet arkadaşlar, şu an bayağı bir büyüdük. Şu an gidiyoruz.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şu an yanımda kardeşimiz buluyor.
Hadi git.
Evet arkadaşlar, videoyu durduruyorum. Evet, evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Arkadaşlar mükemmel bir saldırı yaşandı.
Evet arkadaşlar, Ukrayna arasıya bana sallıyor.
Ve ben şu an onların arasında küçücük kaldım. Evet arkadaşlar. Buna Full Sunday Army'ye saldırı isteği gönderiyorum. Yani onlara saldırması istiyorum. Yanımdaki kişilere. Herkese. Ya da şunu saldırsın. Şunu mu saldırsın? Neyse. Evet arkadaşlar, şu an kayıp bir ülkemiz var. Evet arkadaşlar, şu an genişliyoruz yavaş yavaş. Ve Full Sunday Army'yi öldüreceğiz. Tabi yardıma ihtiyacım var. Tek başıma öldürmeye kalkışırsam bana arkadan saldırırlar. Ay ay ay. Çalma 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 çalma. E, hadi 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 hadi. Hadi hadi. Hadi hadi. Evet arkadaşlar, kendi topraklarınızı üstüne basarak emojiye tıklayarak adınızın üstüne bir emoji e, takabilirsiniz. Tabi birinciyseniz bu adınızın yanlarına geliyor emojiler. Tabi şu an büyük ihtimalle beni öldürecekler. Bunun yanında küçücük kaldım. Kimse buna saldırmıyor. Buna saldırsak ben zaten bayağı büyüğüm. Evet arkadaşım, bu adamın Türkçe ismi Büyük Sıfırlama. Anladığıma göre. Evet arkadaşlar, şu an çok kötü bir şey oluyor. Arkadan sürekli bana sallıyorlar. Ben de toprak kapıyorum. Adamın... Evet arkadaşlar, öldük. Evet arkadaşlar, şimdi dünyada dünya haritasında takımla oynayacağız.
Dünya.
Evet arkadaşlar.
Dünya.
Evet arkadaşlar, şimdi başlayabilirsek. Arkadaşlar en çok error da bu dünya haritasında oluyor. Evet arkadaşlar, ve error da yine bir error geldi. Error dört bin iki yüz seksen bir. Hiç büyüyemiyorsunuz, yer seçemiyorsunuz, hiçbir şey yapamıyorsunuz. O yüzden tek yer gideceğim. Tabii şimdi o yok.
Evet arkadaşlar, ikinci oyun bitti. Üçüncü oyuna başlıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi Buna girdik. Buna tam hatırlamıyorum. Güzel, o kuzey yok. Yoksa batı doğan. Evet arkadaşlar. Şu an bu haritadayız. Haritanın adını şu an çeviremiyorum. O kadar İngilizce bilmiyorum. Unuttum. Evet arkadaşlar, şu an büyüyoruz. Evet arkadaşlar, direkt neden botu saldırmadınız diye sorarsanız öncelikle biraz yer kapalım ki bize de yer kalsın. Evet arkadaşlar, şu an önümüz full bot. Şu an çok iyi gidiyoruz. Şanslıyız. Evet, botlarla dolu önümüz. Evet arkadaşlar, saldırıyoruz botlara. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar bot sayıları gitgide azalıyor dünyada. Evet arkadaşlar, Çin yanımda. Ona bir müttefik olayım. Burada evet arkadaşlar, bu bot olayı da normalde bot değil. Yani nasıl açıklayacağım da emin değilim. Yani botların üstünde yazan sayı, yani şeylerin aynısı bunda yazmıyor. Farklı şekilde yazdığı için bot değil. Adam kendi bot ayarlıyor, saydırmaya çalışmış. Sandırmaya çalışmış. Evet arkadaşlar. Şu an şunu indirmeye çalışıyorum. Arkada Çin var. Evet arkadaşlar. Şu an hiç kimse onu saldırmıyor. Tek ben saldırıyorum. Evet arkadaşlar. Şu botları da indireyim de.
Arkadaşlar Kerem Bey sinirlendi.
Sonra böyle sinirlenmedim. Evet arkadaşlar, şurada şu an boş topraklar var. Ama adamlar kapıyor. Evet arkadaşlar, bu arada gemi de gönderebiliyorsunuz. Onları da birazdan göstereyim size.
Evet arkadaşlar, şu an iki taraftan da sayılmışız. Yarın biz tarafın elindeyim. Hiç şey yapamayız. Kötü olur. Evet arkadaşlar, gemi nasıl gönderiyoruz ben size hemen söyleyeyim. Evet arkadaşlar. Şimdi buraya gemi göndermek mi istiyorsunuz bu boş adalar? Şu an boş adalarda hiç kimse yok. Hiç kimsenin değil. Ve ben buraya gemi gönderdim, aldım. Yanındaki adaya da gemi gönderdim. Onu da aldım. Buraya da gönderdim, aldım. Ve buraya da gönderdim, yine aldım. Böyle böyle aldık. Şimdi yanımızda Çin ve Android sayı var. Ama ikisini de indiremem. Çünkü benden daha güçlüler. Biraz yardım almam lazım. Balık. Aha. Saldırmalarını istiyorum da hiç kimse saldırmıyor. Bıyıklara tefik olduk. Keşke onu hamburger saldırabilseydim. Çin'e saldırıyor. Çin onu indiydi. Çin'e saldırmalarını istesem saldırırlar mı ki? Evet arkadaşlar. Çin'e şu an saldıran yok. Ben de saldırıyorsam geliyor da arkadaşlar. Eyvah. Babisi saldırıyor. Eyvah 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 eyvah. Eyvah. Evet arkadaşlar, ölüm saldırısı yaptım. Vay, topraklarımdan kovdum ya şunu. Evet arkadaşlar, şu an büyük ihtimal bana saldıracaklar. Şu ikisi de bana saldıracağından eminim ki de saldırmadılar. Neyse arkadaşlar. Şu an Murat'ım saldırdı o. Yani Murat'ın oynaması bir gemi değil de. O gemi ulaşana kadar. Bir de tüm o doğuşu içine bir göndereyim. Nereden gidiyor o tüm orada? Oho. Eyvah, şu an ben hello dünyaya. Hello dünyaya şey gönderiyorum. Buradan çok büyük bir hata ettim. Eyvah, üstten de bana saldırıyorlar.
Kanka ben yine de
Eyvah eyvah, öldürüyorlar öldürüyorlar.
Kanka gemle ne yapılabilir?
Hayır. Çok kötü.
Ya bir de şey yapacağız ya. Doğru Emine.
Evet arkadaşlar. Aa.
Arkadaşlar şu an adama gemi gönderiyoruz. Adama işlemiyor tabii. O kadar sayıda gönderiyoruz ki. Adam kaçlık? Oo, altı milyonu var. Bu gemiler bu adama işlemez. İşlemiyor maalesef. Evet arkadaşlar, ben en iyisi oyunda çıkayım. Evet arkadaşlar, çoğu şey, şeyi size gösterdim. Görüşürüz, bay bay. Yani videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Yeni içeriklerden haber almak istiyorsanız hemen bildirimleri de açın. Hadi görüşürüz, bay bay.